Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz Ramazan pidesini yapacağız. Bu pideye bildiğiniz gibi aynı zamanda tırnaklı pide de deniyor. Asla fırından aldığınız pideyi aratmayacak. Hatta iddia ediyorum çok daha tadı ve kıvamı güzel olacak. Bakın içine yumuşacık bir pide. Öncelikle derin bir kaseye bir su bardağı ılık su, ılık olması önemli. Bir su bardağı da ılık sütümü ekliyorum. Ardından bir paket kuru mayamı da ekledikten sonra güzelce çırpıyorum. Burada, e, bu aşamada çokça karıştırıyorum ki mayam güzelce aktifleşsin. Onun için böyle maya eriyene kadar güzelce çırpıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı toz şekerimi ekledim. Ve yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı da koyuyorum içine. Ee, ayrıca ilk başta, e, yumurtamın sarısı ve beyazını ayırdım. Beyazını içine, sarısını da üzerine süreceğim. Bir yumurta bu arada. Şimdi beş su bardağı unu yavaş yavaş içine ekliyorum. Bakın burası çok önemli. Birden eklersek, e, toparlamamız zor olabilir. O yüzden yavaş yavaş ekliyorum. Eklerken de çırpıcıyla karıştırıyorum. Dilerseniz elinizle de karıştırabilirsiniz. Ben böyle katı olana kadar çırpıcıyla karıştırmayı tercih ediyorum. Böyle bazen tam beş su bardağı olmayabilir. dört buçuk beş su bardağı arası bir un. O yüzden yavaş yavaş eklemeniz gerekiyor. Şimdi iyice katılaştı. Çırpıcıyı bırakıp elimle güzelce yoğuracağım.
Şimdi yoğurdum. Ee, yoğurduktan sonra tezgahımı unluyorum hafifçe ve hamurumu tezgahımın üstüne alacağım şimdi. Çok fazla una boğmayalım hamurumuzu. Ele yapışmayacak ama yumuşak olacak şekilde un koyuyoruz. Bakın böyle yumuşacık olacak hamurumuz. Tezgahımın üzerinde güzelce yoğuruyorum ki iyice kendine gelsin. Hamurumuz şu şekilde hazır. Bakın yumuşacık, muhteşem ipek gibi bir hamur elde ettik. Hamurumu tekrar kasenin içine koyuyorum. Ve güzelce bir saat kadar mayalanmasını, dinlenmesini bekliyorum. Şimdi mayalandı. Bakın çok güzel kabarık bir hamur elde ettik. Şimdi bu hamurumu kaseden alacağım. Güzelce tekrar etrafına hafif bir un serpiştirerek kaseden hamurumu aldım. Şu şekilde. Yine tezgahımı hafifçe unluyorum. Bir tur daha yoğurup hamurumu böleceğim. Şöyle toparladım sadece. Güzelce toparladıktan sonra hamurumu iki parçaya ayıracağım. Bu verdiğim e, malzemelerle, ölçülerle iki adet pide çıkıyor. O yüzden hamurumu iki parçaya ayırıp iki parçanın da her birini yine yuvarladım. Elimle şekillendirdim. Tekrar yoğurmadım. Sadece elimle yuvarladım. Yuvarladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin ortasına koydum. Ve tekrar yirmi dakika dinlenmesini bekleyeceğim. Hamurum dinlendi yirmi dakika kadar. Elimle yuvarlak bir şekilde açıyorum. Yuvarlak bir şekilde güzelce açtım gördüğünüz gibi. Şimdi bir tabağa sıvı yağ koydum ve parmağımı batırdım. Gördüğünüz gibi etrafını güzelce parmağımı gezdiriyorum.
Bir sıra çevresini gezdirdik. Şimdi baklava dilimi yapacağız. İçini gezdiriyorum. Şimdi ters çeviriyorum. Bir de bu taraftan güzelce tırnaklıyorum. Şimdi başta bir yumurtanın sarısıyla beyazını ayırmıştım. Beyazını içine koymuştum. Sarısını da üzerine sürüyorum. Bunun içine ben birkaç damla süt, birkaç damla yağ damlattım yumurtamın içine ki o yumurtanın böyle e, yoğun kıvamı açılsın diye. Şöyle güzelce üzerine sürüyorum. Çok fazla aralarına kaçırmamaya dikkat edin yumurtayı. Yoksa arasında kalıp böyle yumurta bir katman katman pişebiliyor. Susam ve çörek otumu da üzerine güzelce serpiştiriyorum. Evet, Ramazan pidesini güzelce fırına sürdük. Pidemiz pişti. Çok güzel, efsane bir pide oldu. Gerçekten tadına bayılacaksınız. Görüntüsüne, kokusuna, her şeyine bayılacaksınız. Şöyle sizin için şöyle bir pidemi parçalayayım. Bakın içine gerçekten yumuşacık, muhteşem bir pide oldu. Bakın. Çok güzel. İçi de harika, dışı da harika. Bakar mısınız? Harika oldu.
Ramazan pidemiz hazır efendim. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.